Öncelikle diziden başlayalım Oktay Bey. Çok güzel gidiyor. Çıkış yakaladı. Yıllar boyu devam eden bir dizi. Neler söyleyeceksiniz diziyle ilgili?
Vallahi söyleyecek bir şey yok yani işimizi yapıyoruz sadece. Mümkün olduğunca iyi yapmaya çalışıyoruz. Hakikaten çok zorlu ve yoğun bir süreç. Buraya bile zor vakit bulduk. Yani işte aralarda derelerde kaçabildik. Hadi gidiyor musun Pelin? Ben gidiyorum. Sen de geliyor musun? Hadi öyle bir hakikaten fırsat bulup kaçtık. Çok yoğun. Ama iyi.
Siz neler söylemek istersiniz?
Güzel başladık, çok güzel gidiyoruz. Reytinglerimiz de güzel gidiyor. Çok mutluyuz. Çok güzel bir ekiple çalışıyoruz. Çok güzel bir partnerim var. Çok mutluyum. Her şey yolunda. İşte set arasında bir eğlence geldik. Şimdi her şey bakalım güzel geçecek umarım.
Bugün de çok prestijli bir derginin gecesindeyiz. Birazcık da geceden konuşalım.
Evet. Ben de merak ediyorum neler olacak. Oktay, sen bir şey söylemek ister
Yaşayacağız, göreceğiz bakalım.
Kaçıncı kez kapak oldunuz efendim ya da olacaksınız daha doğrusu.
Ben kapak olmayı çok sevmiyorum. Kapak yapmayı seviyorum.